Herkese merhaba, ben Okyay Tahir Taşkın. Bugün sizlere naçizane yazmış olduğum ilk şiir kitabım Gökyüzü Antolojisi'ni tanıtacağım. Kısa bir tanıtım videosu olarak hazırladık bu videoyu. yirmi Ekim iki bin yirmi itibariyle Karina Yayınevi tarafından çıkarılan Gökyüzü Antolojisi adlı ilk şiir kitabım şu an w w w nokta okuma odasi nokta com'da online satıştadır. Herhangi bir <clears throat> üyelik gerektirmez. Direkt girip online satıştan kitabı temin edebilirsiniz. Bunun dışında daha önce, e, resim ve Metallica'nın To Live to Die şarkısıyla paylaştığımız kitabımızın bir de böyle vücut bulmuş haliyle <clears throat> siz değerli izleyenlere, e, daha böyle canlısını göstermek adına bu videoyu çekmeyi uygun gördüm. Umarız beğenirsiniz. İçinde yetmiş şiirim bulunmakta. iki bin on yedi yılında, bundan yani tam üç sene önce naçizane benim karalamalar dediğim ve karalama defterime not ettiğim şiirlerimden oluşan bir çalışma. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi okumalar diliyorum. Ve her videomuzun, özellikle şahsi çektiğim her videomun altında belirttiğim gibi kusurlarımız affola. Videomuzu özellikle kanalımızın hakkında kısmında muhakkak görmüşsünüzdür. Atamızın sanat ile ilgili söylediği o meşhur ve kıymetli sözle bitiriyorum. Sanatsız kalan bir ulusun hayat damarlarından biri kopmuş demektir.